Allah'ın selamı, rahmeti üzerinize olsun. Çok değerli arkadaşlar, İnşallah iyisinizdir. Hepiniz hoş geldiniz. Rabbim hepimize zihin açıklığı nasip etsin. Öğrendiğimiz konuyu e, anlayabilmeyi, çok iyi anlayabilmeyi ve başkalarına da anlatabilmeyi nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bugünkü konumuz FİİL-İ VÜCÛBÎ. Kitabımızın da üç yüz doksan dokuzuncu sayfasında sıfırdan Arapça öğreniyorum kitabımızın gereklilik fiili. Bizdeki ifadesi gereklilik fiili. Yani nasıl diyeceğiz şimdi? Neyi öğreneceğiz bu derste? Yazmalı. O yazmalı, ben yazmalıyım, sen yazmalısın. Ee, yazması gerekir. Ee, yazmaları gerekir. Şimdi bunun şahıslara göre çekimini yapacağız. Zaten hani muzariyi öğrendiğimiz için Allah'ın izniyle bir sorun olmayacak yani. Bir de yenbaği li diye, yani uygun olur, yakışır. Yani o da bir gereklilik fiilleri içerisinde sayılmış. Yani o da aynı şekilde yazmalı grubuna alınmış. Arkadaşlar en çok kullanılan bakın e, yecibu ala, hani vecebe yecibu bildiğimiz fiil var ya, vecebe vacip oldu, gerekli oldu. Yecibu gerekir, onun muzarisi. Bunun güzel bir tarafı arkadaşlar, yecibu ala e, tamamen sabit kalacağız. Bakalım, görüyorsunuz değil mi? Yecibu ala sabit, aynı şekilde bu da öyle sabit kalacak. E, kendine ait harfi ceri ala ile birlikte kullanılacak arkadaşlar. Yecibu ala ile kullanılacak. Ondan sonra şuna bakın mesela. Yecibu aleyhi en yektübe. Onun yazması gerekir. Ona yazmak gerekir. Eğer motomat istiyorsanız ona yazmak gerekir. Tabi biz öyle demeyiz. Ne deriz? Yazması gerekir. Yazmalı deriz. Ee, onun yazması gerekir. Ee, Yenbaği de li harfi ceriyle kullanılıyor. Bakın yecibu alayla, yenbaği li harfi ceriyle. Tabii ki li harfi ceri eğer zamire birleşirse l diye birleşiyor. Hani lehu, lehuma, lehum, ama isme birleşirse ki isim de gelebilir. E, o zaman da ne deriz? Li halidin deriz mesela. Onun gibi. Arkadaşlar e, burada da bakın yenbaği lehu en yektübe. Onun yazması gerekir. Onun yazması uygun olur. E, Ona e, yazmak yakışır diye de e, mana verilmiş yenbagiliye. Evet, şimdi burada e, unutmamamız gereken şey arkadaşlar, bu fiilin başına takılan yecibu ala, e, yenbagi, e, li, e, tabi fiil zamire birleşince le, daima müfret gayip. Yani hangi şahsı çekersek çekelim, ister ikili olsun ister çoğul olsun, mutlaka bunlar aynı kalacak. Bu güzel bir şey aslında, değil mi? Yecibu ala hepsinin başına gelecek. Peki nasıl oluyor sonrası? Şimdi bu harfi cerden sonra gelen zamirlerle kime ait olduğunu ayarlayacağız. Bakalım şimdi. Yecibu, şimdi müfrete bakın. Yecibu aleyhi en yektübe. O yazmalı, onun yazması gerekir. Yecibu aleyhima en yektuba. O ikisine yazmak gerekir. Yecibu aleyhim en yektubu. Onlara yazmak gerekir. Yani onlar yazmalı, onların yazmaları gerekir. Ne gördük arkadaşlar? Bakın yecibu sabit kalıyor. Ee, e, bu zamir şahıslara göre bakın aleyhi, aleyhima, aleyhim devam ediyor. Aleyha, aleyhima, aleyhinne. Yani ala harfi ceri zamirlere göre e, çekiliyor. Ha, bir de ne geldi? Bakın hani mastarı müevvel diyorduk. En yektübe. Bunu zaten öğrenmiştik. En yektübe, en ne yapardı? Nasb eden e, edatlardan. Dolayısıyla fiil muzarinin önüne geldiği zaman sonunu nasb ediyor. Bakın en yektübe, en yektuba. Tabi nun düşüyor. Yani tesniye ve cemilerin e, mansup yapılmaları nunlarının düşmesiyle oluyor. En yektuba, en yektubu. Hani muzari çekimini hatırlayın. En tektübe, en tektuba, en yektübne. En tektübe, en tektuba, en tektubu. Burası da muhatap bölümü. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunu ezberlememiz gerekiyor. Çok değerli arkadaşlar. Şimdi birbirimize, arkadaşımızı çünkü beraber çalışmamız bizi teşvik eder, daha iyi anlamamızı sağlar. Bir kişi bile e, bir arkadaşınızı ayarlasanız, ona anlatsanız hem daha iyi öğrenirsiniz, hem birbirinizle alıştırmaları mutlaka tabii defter kitabımızdaki yapmamız gerekir. Arkadaşlar bakın hemen e, burada olduğu gibi hep beraber şimdi siz de benimle beraber okuyun arkadaşlar. Yecibu aleyhi en yektübe. Yecibu aleyhima en yektuba. Yecibu aleyhim en yektubu. Yecibu aleyha en tektübe. Yecibu aleyhima en tektuba. Yecibu aleyhinne en yektubne.
Bakın bu ortadaki yazan Türkçeler e, manası olmuş oluyor. Yukarısı e, erkek tarafına ait müzekker kısmı, müzekker hani gayip. Bu, bu kısımda müennes gaibe kısmı. Muhataba gelince ne demiş olacağız? Ee, senin yazman gerekir. Sen yazmalısın. Evet, şimdi muhatabı hep beraber yapıyoruz. Yecibu aleyke en tektübe, yecibu aleykuma en tektuba, yecibu aleykum en tektubu. Muhatap kısmı bitti. Şimdi muhataba yecibu aleyke en tektubi. Bakın tektubi neydi burada? Tek nun düşmesiyle mansup olmuş oluyor ya, nasbeden e, edat geldiği için. Yecibu aleykuma en tektuba, yecibu aleykunne en tektubne. Mütekellim yani konuşan şahıs arkadaşlar, hani ben e, derken hem erkek hem kadın ne diyor? Yecibu aleyye bana gerekir, en ektübe yazmak gerekir. Yani benim yazmam gerekir. Yazmalıyım. Yecibu aleyna en nektübe ikimizin yazması gerekir. Yecibu aleyna en nektübe bizim yazmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar bir de öbürü vardı hatırlarsanız. Yenbagi de li harfi ceriyle kullanılıyordu. E, ve e, yenbagi hiç değişmiyor. Bakın hangi şahsı yaparsak yapalım aynen öyle kalıyor. Ha, zamir yanındaki ne oluyor? O işte çekime giriyor şahıslara göre. Yenbagi lehu, yenbagi lehuma, yenbagi lehum, yenbagi leha, yenbagi lehuma, yenbagi lehunne. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra yanında neyle beraber çekilecek? En yektube, en yektuba, en yektubu. Görüyorsunuz değil mi? Yenbagi leha en tektube, o bayanın yazması uygun olur. Yenbagi lehuma en tektuba, o iki bayanın yazması uygun olur. Bak müennes gaibeyi yapıyoruz. Hani üst kat müzekker erkek, burası gaibe, e, müennes bayan kısmı. Şu kısım hani yukarıdan aşağı müfret, burası yukarıdan aşağı tesniye, burası yukarıdan aşağı cemiydi. Bak bayanlar hani yenbagi lehunne en yektübne, onların yazması uygun olur. Muhataba gelelim arkadaşlar. Bakın muhatapta yenbagi leke en tektübe. Hep beraber e, siz de benimle beraber söyleyin arkadaşlar. Böylece sıkılmamış olursunuz. Daha güzel aklımıza girmiş olur. Yenbagi leke en tektübe, yenbagi lekuma en tektuba, yenbagi lekum en tektubu. Yenbagi leki en tektubi, yenbagi lekuma en tektuba, yenbagi lekunne en tektubne.
Bakın ne demiş olduk? Müfrette senin yazman uygun olur. E, ikinizin yazması uygun olur. Sizlerin yazması uygun olur. Yani bu imbega yenbagi fiili e, li harfi ceriyle bu şekilde kendisi sabit olarak e, çekiliyor arkadaşlar. Tabi burada biz e, yektübe koyduk ama siz her türlü fiili yapabilirsiniz. Mesela her şunu tamamlayalım, ondan sonra değişik fiillerle yaparız. Yenbagi li en ektübe, benim yazmam uygun olur. Hani ben yazmalıyım. Yenbagi lena en nektübe, ikimizin yazması uygun olur. Yenbagi lena en nektübe, bizlerin e, yazmamız, e, bizlerin yazması uygun olur. Biz, bizim yazmamız uygun olur. Şimdi arkadaşlar burada tabii biz neyi kullandık? E, ketebeyi kullandık. Burada mesela diyelim ki e, yeclisu kullanacağız. Yecibu aleyhi en yeclise, onun oturması gerekir. Yecibu aleyhima en yeclisa, o ikisinin oturması gerekir. Yecibu aleyhim en yeclisu, onların oturması gerekir. Ee, mesela o bayanın okuması gerekir dersek yecibu aleyha en takra'e. Yecibu aleyhima en takra'a. Yecibu aleyhinne en yakra'ne. Hangi fiili çektik? Kara'e yakra'u. Bütün fiiller için, isterseniz arttırılmış fiiller için, hani çok harfli de olsa hiç fark etmez. Aynen bu şekil yapacağız arkadaşlar. Ee, aynı şekilde mesela burada da e, diyelim ki şeribe yeşrabu. Yenbagî lehu en yeşrabe. Onun içmesi uygun olur. Yenbagî lehuma en yeşraba. O ikisinin içmesi uygun olur. Yenbagî lehum en yeşrabu. Onların içmesi uygun olur. Artık ne içiyorlarsa arkadaşlar, yani her türlü fiile uygulayabiliriz. Yani ketebe yektubu pilot fiilimiz, onu bilirsek diğerlerini de ona uygulayabiliriz. Peki bunların olumsuzları yok mu? Var tabii ki. Bakalım şimdi yecibu aleyhi e, en yektübe diyorduk hani yazması gerekir derken. E, yecibu aleyhi en la yektübe. Bakın yazmaması. Bu mekmak veriyor ya en. En la yektübe, yazmaması gerekir. Ona yazmamak gerekir demiyoruz biz. Ne diyoruz? Onun yazmaması gerekir diyoruz. Ha, bu la böyle de gelebilir arkadaşlar. Şöyle de görebilirsiniz. La yecibu aleyhi en yektübe. Bakın ona yazmak gerekmez. Yani onun yazması gerekmez demiş oluyoruz. Ee, peki yenbagî lehu da nasıl olur? Yenbagî lehu en la yektübe. Onun yazmaması e, uygun olur. Yani yazmamalı.
La yenbagî lehu en yektübe. Bakın onun yazması uygun olmaz. Yani ne yapıldı? Fiilin önüne de gelebilir. Burada hani sondaki e, kullandığımız fiilin veyahut da başta da fiil vardı. Onun başında da gelebilir. Başka ne türlü görebiliriz? Mesela kâne. Kâne de getirilebilir. Mesela yazmamız, yazması gerekirdi. Hani geçmiş zamana götürüyor ya. E, hani yazması gerekirdi, yazmalıydı e, demek için bakın ne yapıyoruz? Zaten hani yecibu aleyhi en yektübeyi kullanıyorduk. Hani onun yazması gerekir. Şimdi e, kâne yecibu aleyhi en yektübe, onun yazması gerekirdi. Ha bu yecibu sabit ya, onun için kâne de sabit oluyor. Bakın kâne yecibu aleyhim en yektubu. Onların yazması gerekirdi. Onlar yazmalıydılar. Onlara yazmalı, yazmak gerekirdi. Görüyorsunuz yecibu sabit olduğu için kâne de sabit olarak geliyor. Peki bunun olumsuzu ma kâne yecibu aleyhi, ona gerekmezdi. En yektübe yazmak, ona e, yazması gerekmiyordu da diyebiliriz. Ma kâne yecibu aleyha en tektübe. E, onun yazması gerekmezdi. Yazmamalıydı. Evet, burada müzekker, burası müennes. Arkadaşlar aynı şey e, imbega yenbagi içinde e, düşünülür, yapılır. Şimdi mesela ayet örneklerinden bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma yenbagi lirrahmani. Şimdi bakın nefi hal geldi. La yenbagi de gelebilir. Hani ma nefi hal, yani şu an için olumsuzluk her zaman, hani her Kur'an okuyan bunu nefi hal asla yani, e, yani Allah'a hiçbir zaman yani çocuk edinmek Rahman için gerekmez. Bakın böyle. Bakın hani lehu e, tarzında e, geliyordu. Şimdi zamir yerine isim geldi. Ve ma yenbagî lirrahmani. Rahman'a gerekmez. Rahman'a uygun olmaz. Rahman'a yakışmaz. En yettehize veleden. Bir çocuk edinmek. Bu en mekmak veriyor. Mastarı müevvel deniliyor. En ve yanındaki muzari fiile. Rahman'a bir çocuk edinmek, yani çocuk edinmek e, yakışmaz. Ona e, Rahman için uygun olmaz. E, Furkan on sekiz. Kalu subhaneke.
Ne dediler? Bakın Sübhaneke. Hani kaleden sonra iki nokta üst üste dediler ki Sübhaneke. E, sen hani her türlü noksandan uzaksın. E, seni tenzih ederiz. Yani tabir e, gibi düşünelim. E, Ma kâne yenbagî. Gerekmezdi, uygun olmazdı. E, yenbagî lena, bize uygun olmazdı. En nettehize, edinmemiz, ittehaze yettehizu buradaki. En nettehize, bak enden dolayı sonu üstün oldu. Min dunike, senden başka. Bu min dunike senden başka, hani senin aşağında, senden başka e, edinmek. Ne edinmek? Min evliyae, herhangi bir veliler, e, dostlar. Hani veli derken e, çocuğun velisini düşünün, okuldaki hani veli edindiği kişi, bizim de aynı şekilde işlerimizi yönetmek üzere, değil mi? Yani sığınmak, yardım istemek, senden başka dostlar, veliler edinmek bize uygun olmaz, bize gerekmezdi dediler. Ee, Yasin kırkıncı ayet. Leşşemsu yenbagî leha. Bakın bu sefer isim geldi araya, gördünüz mü? Kur'an'da her türlüsü gelebilir. Aslında ömür boyu Kur'an'ın öğrencisiyiz. Hafız olana dek. Neden olmasın? Biz isteyelim, o yolda çalışalım. Allah'ın izniyle Allah'a onun rızasını kazanmış olarak kavuşmak, o yolda salih ameller işlemek, ömrümüzün sonuna kadar sabretmek çok önemli arkadaşlar. Bakın severek de yapıyoruz elhamdülillah. Leşşemsü yenbagî leha. Hani eşşems kelimesi semai müennes. Yani e, onun dişil olduğu duyularak öğrenilen, hani kapalı T yok ya sonunda, e, duyularak öğrenilen. Leşşemsü yenbagî leha. Bakın gün, la yenbagî gibi. Ee, yani e, la yenbagî lişşemsi dememiş. Görüyor musunuz? Leşşemsü yenbagî leha. Güneşe uygun olmaz, güneşe e, yakışmaz, gün, gerekmez, güneşe gerekmez. En tudrikel kamera. E, aya ulaşmak, edrake yudrikü ifal babından. E, buradaki zamir değil, edreke yudrikü fiili enden dolayı sonu üstün oldu. En tudrikel kamera.
Yani güneşin aya yetişmesi uygun olmaz, varması, yani ulaşamaz aya. Velelleylu e, sabikun nehari. Gece e, gündüzün geçeni değildir. Yani bu ne demek? Gece de gündüzü geçmez. Yani ismi failler muzari fiil gibi e, tercüme edilirler Arapçada. Gecede gündüzü geçemez. Çünkü geçmez. Bakın burada da la nefi harfi ve küllün her biri, yani güneşte ayda fi felekin bir boşlukta, bir yörüngede e, yesbahun, sebeha yesbahu, yüzerler. Bakın görüyorsunuz hareket ettiklerini söylüyor güneş ve ayın. Ee, öyle hani e, öküzün boynunda falan da değilmiş yani, görüyorsunuz. Bir yörüngede, bir boşlukta ve yüzüyorlar arkadaşlar. Yani hareket ediyorlar boşlukta. Evet, başka ne diyebiliriz? Yecibu fiilini kullanırken arkadaşlar çok önemli bir şey daha var. Ee, hani vecebe yecibu gerekti demek zaten. Hani gerekir diye tercüme edilir. İşte yecibu ve yenbagi fiilleri olmadan da cümleler kuruluyor, biliyor musunuz? Bu dersin en büyük önemlerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Mesela bir metinde rastlayacaksınız, başında yecibu yok. Şöyle bir kalıp var. Aleyhi en yektübe. Bak şimdi. Harfi cerle e, devam ediyor. Yani e, aleyhi yecibünün e, kullandığı harfi cerdi. E, lehu da yenbeğinin kullandığıydı, değil mi? Bakın bunlar olmadan da aynı manayı ifade ediyor arkadaşlar. Bunu yapa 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 e, alışıyoruz. Hiç merak etmeyin. Yani biz de çok üstün zekalı varlıklar değildik. E, bol tekrarla, bol e, alıştırmayla öğrendik Allah'a çok şükür. Aleyhi en yektübe. Bakın yazması gerekir. Yazmalı. Yani yecibu aleyhi en yektübe de diyebiliriz. Aleyhi en yektübe. Ona gerekir diye söyleyeceğiz bu aleyhiyi. Ona gerekir. Ne gerekir? Yazmak gerekir. Biz bunu nasıl ifade ederiz? Yazmalı, yazması gerekir. Mesela aleyye. Aleyye en ektübe. Ee, bana gerekir. En ektübe yazmak. Yazmam gerekir. Yani yazmalıyım. Ben yazmalıyım. Şimdi lehu olunca hani yenbagi lehu gibi ama yenbagi yok başında. Lehu en yektübe. Onun yazması gerekir. Yazması uygun olur. Lehu en yeşrabe. Onun içmesi uygun olur. Lehu en yakra'a. Onun okuması uygun olur. Lehu en yezhebe. Onun gitmesi uygun olur. Li en ektübe. Bakın benim yazmam uygun olur.
Benim, ben hani yazmalıyım. Peki bunun olumsuzu nasıl gelir? Şimdi yecibu ve yenbagi kalkınca fiil nerede? Bakın burada. Onun için e, genellikle böyle kullanılıyor. Aleyye en la ektübe. Yazmamam gerekir. Yazmamalıyım. Li en la ektübe. Yazmamam uy-, e, uygun olur. Yani yazmam uygun olmaz demek isteniliyor. Arkadaşlar burada cümle örnekleri var. Bunları kendimiz yapmaya çalışalım. Ondan sonra doğru mu yapmışız diye alttaki tercümelerine bakalım. Ve alıştırmalarını da mutlaka yapalım. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bu dersleri paylaşmayı, bir daha bir daha tekrar etmeyi ve beğenmeyi, çünkü beğenilirse daha çok görünürlerde oluyormuş. Belki birkaç kişinin daha öğrenmesine vesile oluruz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Sevgiler, saygılar efendim.